Ahmet Hakan, Süleyman Soylu'nun istifası tiyatro muydu? Biraz izlenim, biraz perde arkası, biraz hüküm, biraz analiz. O malum kaotik cuma gecesi yaşanıp bitmişti. Saygısızca. Ertesi gün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu aradım. İlk sözü şu oldu Soylu'nun. Eleştirileri aldım, kabul ettim, hatta hakaretleri de. Telefon görüşmemizde edindiğim izlenimlerime göre şöyle bir havası vardı Süleyman Soylu'nun. Biraz serden geçmiş gibiydi, biraz ne olacaksa olsun havasında gibiydi, biraz başa gelen çekilir edasında gibiydi. Bu arada başka çevrelerin kendisine yüklenmesi neyse de AK Parti çevrelerinden gelen abartılı yüklenmelere biraz fazla içerlemiş gibiydi. Ve hepsinden önemlisi aşırı duygusaldı. Belli etmemeye çalışsa da böyleydi. Arka planında sitemin ağırlıklı olarak yer aldığı tuhaf bir duygusallık. Fakat ne yalan söyleyeyim, böyle bir havada olduğunu fark etmeme rağmen işi istifaya kadar götürebileceğini tahmin etmedim, edemedim. İstifa haberini duyar duymaz ilk tepkim şu oldu. Bu iş Cumhurbaşkanından döner. Neden böyle düşündüm? Çünkü cumartesi günü kendisiyle yaptığım o telefon görüşmesinden edindiğim izlenimlere dayanarak istifa kararıyla ilgili olarak iki hüküm vardı zihnimde. Hüküm 1. Bu karar önü arkası pek hesap edilmeden alınmış bir karardır. Hüküm 2. Bu kararın alınmasında rol oynayan en esaslı faktör duygudur. Bu biçimde alınmış bir istifa kararının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hiçbir duygusallığa meydan vermeden oluşturmaya çalıştığı sağduyu duvarına çarpıp geri dönmesi kaçınılmazdı. Bu konunun arkasında ısrarla komplo, oyun, danışıklı dövüş, bit yeniği arayanlara Freud'dan gelsin. Bir pro bazen sadece bir produr. Tiyatro kelimesine gelince, tiyatro sanatına özellikle son dönemlerde ısınmaya başlasam da, onlarca insanımızı kaybettiğimiz o alçak 15 Temmuz girişimi için tiyatro bu, tiyatro, bildiğin tiyatro canım diye dudak büküldüğü günden beri bu tür siyasi olaylarla ilgili olarak tiyatro kelimesinin kullanılmasından nefret ediyorum. Aşırı nefret hem de. Bundan böyle, kararlar üzerinde yoğun biçimde çalışarak alınsın, işin iletişim boyutu asla ihmal edilmesin, alınan kararın kamuoyuna iletilme biçimi üzerinde titizlenilsin, vatandaşın davranış modelleri göz önünde bulundurulsun, koordinasyondan ödün verilmesin, Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı hepsi bir zincirin halkaları gibi olsun. Ani gelişen siyasi olaylar karşısında üzerine bir gece uyumanızı tavsiye ederim. Unutulmasın, Türkiye'de 24 saat değil, yarım saat bile çok uzun bir zaman dilimidir.
İri laflar etmekten, keskin hükümler vermekten, radikal tutumlar almaktan kaçınmak gerekir. Tornistan insanın üzerinde hiç de iyi durmuyor çünkü. Kulis bilgisi vermek bayağı dikkat çekici bir iştir ama kulaktan duyma yalan yanlış bilgileri ortalığa boca ederseniz mahcubiyet kaçınılmaz olur. Temkin, ihtiyat vazgeçilmeziniz olmalı. Abdullah Gül kadar olmasa da en azından Ali Babacan kadar temkinli ve ihtiyatlı olmakta yarar var. Ahmet Hakan, Hürriyet. Yücel Koç. Bu istifa kabul edilemezdi. Zor kararlar güçlü karakteri yansıtır. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün gece Türkiye'yi şoke eden bir karar açıkladı. Cuma akşamı 48 saatlik sokağa çıkma yasağının duyurulmasıyla ilgili eleştirilerin bütün sorumluluğunu üzerine alıp görevi bıraktığını sosyal medya hesabından paylaştı. Affını istemesinden anlaşılıyordu ki bu tek taraflı bir karardı. Öncesinde neler olduğu elbette şimdilik sır. Anlaşılan o ki çok iyi yönetilen bir süreçte yaşanan tatsız görüntülerin sorumluluğunu üzerine almayı ve buradan hükümetin çabasına leke düşmemesini yeğlemiş Süleyman Soylu. Bu dava adamlığı samimiyetinin göstergesiydi. Lakin şu da bir gerçek ki yasak ne zaman açıklanırsa açıklansın mutlaka eleştiriler gelecek. Özellikle muhalefet hangi karar verilirse verilsin bunun üzerinde tepinecekti. Dün de yazdım. Yasaklar sabah duyurulsa marketler yağma edilirdi. Nitekim Avrupa'daki tecrübeler bunu gösteriyordu. Yürürlüğe girdiği vakitte açıklansa çok daha büyük mağduriyetler oluşur, daha büyük tepkiler yükselirdi. Haftalardır ısrarla büyük şehirlerde uzun süreli sokağa çıkma yasağı isteyen, ekonomik hayatın büsbütün durması için çabalayan, vaka ve ölüm sayısı artsın da oy devşireyim diye ellerini ovuşturan bir muhalefete yaranabilmek zaten mümkün değildi. Ancak bu eleştiriler sadece muhalefetten gelse Süleyman Soylu istifa noktasına varmazdı. Bu zorluğu göğüslemede parti içinde yalnız bırakılma duygusu ve hatta içeriden eleştiriler de bu kararda etkilidir mutlaka. Neyse ki Soylu'nun tek taraflı olduğu belli istifasını Cumhurbaşkanımız yırtıp attı ve göreve devam dedi. Birileri şimdi de bunun üzerine çemkirecektir ama hiç önemli değil. Şayet istifa kabul edilecek olsa AK Parti çok büyük yara alırdı. Tabandan yükselen ses bir kere daha bunu gösterdi. Nitekim Soylu'nun istifa açıklaması duyulur duyulmaz sosyal medya adeta yıkıldı. Cumhurbaşkanımıza milyonlar istifayı kabul etmeyin çağrısı yaptı. Şu bir defa daha görüldü ki, bu millet kendisi için gecesini gündüzüne katan, davasına sımsıkı sahip çıkan, kendisiyle ağlayıp kendisiyle gülen, kimsenin karşısında eğilip bükülmeyen, eli kanlı terör örgütlerine karşı dimdik durup sözünü de gücünü de esirgemeyenlere sahip çıkıyor. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı da güçlü kılan bu duruşu değil midir? Zor zamanlarda verilen imtihanı bu millet unutur mu hiç?
Çok şükür bir badire daha dava arkadaşlarını kimseye yedirmeyen Cumhurbaşkanımızın ferasetiyle atlatılmıştır. Çünkü bu milletin sadece virüs değil, ondan çok daha illet belaları vardır. Puslu hava bekleyen Türkiye düşmanları ellerini ovuşturarak dün gece yeniden sevinç çığlıkları atmışlar ama şükürler olsun ki bir kere daha avuçlarını yalamışlardır. Bu saatten sonra muhalefetin ne diyeceğine dönersek, İçişleri Bakanı hata olup olmadığı bile tartışılır 2 saatlik süreç için istifasını açıklarken, onlar haftalardır milleti toplu taşımada neden üst üste taşıdılar, virüsün yayılmasını önlemek için hangi tedbirleri aldılar, bu süreci Türkiye'nin daha kolay atlatması için ne yaptılar, bunun hesabını versinler önce. Yücel Koç, Türkiye. Hikmet Genç, leş kargaları gibi bekliyorlar. Bizde de İngiltere'deki gibi çöp torbası giyerek korunmaya çalışan sağlık çalışanları olsa, İtalya'daki gibi hastane kapılarında sedye üzerinde titreyerek bekleyen korona hastaları olsa, Fransa'daki gibi morglar dolsa, İçişleri Bakanı halktan maskelerini hastanelere vermelerini istese, İspanya'daki gibi huzur evlerinden terk edilmiş yaşlıların cesetleri çıksa, Amerika'daki gibi korona tedavisi için on binlerce lira para harcamak zorunda kalınsa, Avrupa'daki gibi sağlık sistemi çökse ve dahi bizde de on binlerce insan ölse mutlu olacaklar. Türkiye ne kadar çok zarar görürse o kadar muhalefet etme fırsatı doğacak. En aşağılık yalanları söylemekten çekinmiyorlar. Halk TV 601 sağlık çalışanı öldü haberi bu minvaldendir. Yanlışlıkla yazmışlar, spiker de yanlışlıkla okumuş. Portakal da görevini yapıyor. Mevduatı veya tasarrufu olanlardan para istenmesin bir de. Olmaz olmaz diyemiyorum maalesef diyor. Amaç toplumda panik oluşturmak, kaos çıkarmak, yabancı sermayeye mesaj göndermek. Sorosvari bir operasyon. Portakal finans spekülatörü olmuş, Türkiye'ye operasyon çekiyor. Fox TV ekranında yine yanlışlıkla yeni ölüm sayısı 1006 olarak gösterilmesinde de aynı hinlik yatıyor. Zikirleri neyse fikirleri de o. Kaos yaşansa daha çok kişi ölse temennisiyle leş kargası gibi bekliyorlar. Sözcü, Cumhuriyet ve türevleri yalan haberlerle kin ve nefret kusmaya devam ediyor. İşte CHP medyası bu. Siz hala CHP'nin bu ülkeye bir hayrı dokunabileceğini düşünüyor musunuz? Bir düşünün yahu, bir kerecik. Gürsel Tekin'in koronametresi var. Twitter'dan bilgilendirdi muhterem. Uganda koronaya karşı çok hızlı önlemler almış, Uganda'da 53 vaka varmış. Ve neticeye varmış, Uganda Türkiye'den iyi yönetiliyor demiş.
Mantıklı, gayet bilimsel, aritmetik ve hatta semptomatik. Neticede adam ölçmüş hem de koronametreyle. Uganda'da 53 vaka varsa Uganda Türkiye'den daha iyi yönetiliyor demektir. Tamam doğru ama Uganda'dan daha iyi yönetilenler var. Papua Yeni Gine'de 2 vaka görülmüş. Hoş, orada da aslında bir vaka varmış. Umre'den gelen bir Mikronezyalı akrabasını görmeye Papua'ya gitmiş. Vaka sayısı böylece 2 olmuş. Daha da iyi yönetilen ülkeler var. Mesela Nauru, Tuvalu ve Palau'da hiç vaka yok. Amerika ve Avrupa'da toplam vaka sayısı milyonu aştı. Onları hiç saymıyorum zaten. Koronometreye göre dünyanın en kötü yönetilen ülkeleri. Neyse biz bizden daha iyi yönetilen Uganda'ya bakalım. Koronaya ilk önce Mokoko yakalanmış. Kendini eve kapatmış. Her gün sabaha kadar Mokoko demiş. Gerisini biliyorsunuz zaten. Hikmet Genç, Akşam.